Sevgili dostlar merhaba. Gece bir yirmi dokuzda yayın açtım. Önceki videomuzda görüntü ses kayması var. Biliyorum arkadaşlar. dört defa videoyu yüklemek zorunda kaldım. Bir tane de abonemiz videoya mı kızdı gitti bilmiyorum. Benim elimde olan bir sonuç değil. Umarım bu videoda aynı sıkıntıyı yaşamayız. Şimdi bugün ben bahis oynamamanızı, iddaa oynamamanızı önermiştim ama ille de oynayacağım diyenler için videomda yorumlamıştım arkadaşlar ve kendi ücretsiz Instagram grubumda da verdiğim maçlar bunlardı. Story kısmında maç oyunu gösteririz birazdan. Bayern Münih, Mönchengladbach karşılıklı gol var. Bu arada Marsilya maç sonu iki demiştim. Bunun dışında arkadaşlar El Tayvun El Hazim mücadelesini yine videomda yorumlamıştım. Ev bir buçuk üstü ve maç sonu bir demiştim. Bu da geldi bülten değerlendirmemde. Bunun dışında da Trabzon maçı arkadaşlar. Uyardım yani, bas bas bağırdım, söyledim ee, sizler için. Bu maçın ev bir buçuk olmayacağını, bedava peynirin fare kapanında olacağını, maçta şike olabileceğini söylemiştim size. Şike beklentim gerçekleşti. Maçı da bir sıfırda bıraktılar. Baygol Ayhan abiye de söyledim bunu özelden. Maç bir sıfırda kalabilir başkan diye. sekiz buçuk korner üstünü söylemiştim. Maçta korner olur demiştim. Ona da bakalım arkadaşlar. Köşe vuruş sayıları yediye iki, dokuz kornerlerde maç sona erdi. altmış yediden sonra korner olmadı maçta. Şimdi arkadaşlar dörtte dört yaptık. Ben kendimle övmek için söylemiyorum. dörtte dört yaptık. Bakın meblağ da yazmadım ki isteyen hangi misliyle alacaksa alsın diye. İki maçı beğenmeyen de diğer iki maçı eklemiştir arkadaşlar altına. Ama ve lakin illa para vereceğim diyen arkadaşlar, haraca bağlanan arkadaşların başına gelene bakalım bir de arkadaşlar. Bakın bu benim kanalım değil. Ücretli bir kanal. Kapattım ayıp olmasın diye hangi kanalın olduğunu. Verdiği maçlar arkadaşlar Bayern Münih, Mönchengladbach sekiz buçuk korner üstü geldi. Santa Clara Sporting Lisbon maçı patladı. Yani bunları gösteriyorum arkadaşlar ki ücretsiz olduğumuzda bizim kıymetimiz bilinmiyor. Benim tek isteğim, istirhamım sizden abonelik ve beğeni, yorum. Başka bir şey değil yani. Başka bir şey istemiyoruz sizden. Bakın bu mecburiyetten verilmiş bir kupon. Benim şu yazma şekline baktığımda arkadaşımız para aldığı için bana göre haraç. Haraç aldığı için kendi Telegram'daki insanlardan. Gencolar bugünü böyle değerlendirelim, fazla maçımız yok maalesef. Umarım bu kuponla seriye devam ederiz. Bir kere um- umarım, dilerim olması gerekiyor bu bir. Çok yüklü girmeyin. Zaten işin rengini belli ediyor arkadaşlar. Bu kupon mecburiyetten verilmiş bir kupon ve ben bu arkadaşımın bu kupona parası olsa dahi yatırım alacağını düşünmüyorum.
Bilginiz olsun. Allah arkadaşlar, çok sevdiğim bir laf vardır. Geçmem muhannet köprüsünden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında aslanlar yese beni. Bilmem anlatabildim mi? Yani diyeceklerim bu kadar. Kısa bir yayın açtım. Şu kuponlarımı da tekrar göstereyim. Ha bu arada kanalda paylaşmadım falan diyen olur. Paylaştık arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bu hikaye kısmında dokuz saat önce paylaşıldı bu. Bakın burada ben Gladbach'ın golü açılınca direkt golünü verdim. Bakın. Paylaştık arkadaşlar burada. Tamam mı? Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bu tarafa. İşte videoda kayma oldu, ses kaydı yok, şu oldu, yok bu oldu. Tekrar yeni baştan yorumlamayacağım arkadaşlar. Önce şu yorumları bir göstereyim size. Şöyle ağır ağır görmüş olun. Ondan sonra arkadaşlar ana kuponumuz Mainz'in dep sıfır buçuk, Galatasaray maçından korner sekiz buçuk üst. Sonra karma kuponumuz Mohun Bagan Odisha iki buçuk üst, Granada iki fark yemez, Frankfurt iki fark yemez dedik. Son olarak da İngiltere alt liglerine verdiğim üç maç var. Bakın mislileri ona göre ayarladım. Güven dereceme göre ayarladım. Hedeflediğim miktarlarda bunlar sembolik rakam söylüyorum size. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ben yarın bu on bir maçta on birde sıfırda çekebilirim. Bu bir şans. Ben elimden geleni yapıyorum. Sizin için değerlendirmelerimi bu yönde veriyorum. Hiçbir şekilde sizden ücret talep etmediğim için de içim rahat. Bilginiz olsun. Tamam mı dostlarım? Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, takipte kalın diyorum.